Hepinize selam arkadaşlar. G T A beşin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir süre ardından tekrardan G T A beşteyiz. Ee, uzun birkaç e, birkaç süredir arada yoktum. Me- memlekete falan gittim işte, yani to yani gezdim biraz. İlk de memlekete gittim, sonra Tokat'a gittim falan. Gezdim biraz. Şimdi tekrardan aranızdayım. Ben gene oradayken short videolara zaten gene atmıştım. Hani boş bırakmamak adına. Aa, ama bayağıdır gene hiç oyun videosu gelmiyordu. Çok şükür geldi. Geçen bölümde ne yapmıştık? Ee, denizaltıyı falan almıştık. Bir Trevor'ın bir şeyi var. Onu alacağız. Ee, neydi onun adı? Bilmiyorum, bir şey çalacağız. Bir gizli bir silah mı ne? Ee, çalacağız ama ilkten neyin görevini, şu ee, şeyin görevini yapalım. Sen söyle. Aa, bunun görevini yapalım ya da hiç araca bilmeyelim ya. Bir Franklin'in görevini yapalım. Franklin'in görevini yapmadan önce arkadaşlar kanala abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. O zaman fazla biz uzatmadan videomuza geçelim. Redwood atandığı jüri dört kişi.
Corrupt jurors on Redwood's books.
Sana detayları göndereceğim.
I'll send you the details.
Hmm.
Oh, and we only have a few hours to make them disappear.
Ah, onları ortadan ka- Aa.
The court case is tomorrow morning.
Şimdi
Is that all, dog? Shit, that's quite a favor.
And that's quite a house you're living in.
yaşadığın ev çok vasat.
Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well.
Bu çabuk halledersen ben de bir güzellik yapmaya çalışırım.
Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done.
Dinle, bunu halletmek için sana uzun menzilli emanet eşya koyulmanı öneririm.
You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, uh, <laughs> debonair cigarettes.
Bu sayede birçok insana yardımcı olacaksın. Sigarada şey için değişken oranlarda yatırım yapabilecek olan herkesi kapsıyor. Şimdi arkadaşlar neydi, bir sigara şirketi varmış. Bunları yapabilmek için de dört tane jüri e, atamışlar. Neyse de bize diyor ki git onları öldür. Hı, plajda var bir tane mesela. Diyor git bunları öldür, anasını ağlat.
I think I saw you in a magazine once.
Bu mu lan?
If you got a pen, I could sign your tits.
Arkadaşlar bakın, böyle bir adım gördüğünüz sıra ne yapacaksınız biliyor musunuz?
I do that a lot.
Alacaksınız keleşi, anasını anasını amına koyacaksınız.
Get down and lay down. Ain't nothing personal.
He, parasını da alın ha.
Adam öldü amına koyayım.
Adamın beyni ezildi amına. Lan bu adam nerede, kaç saattir ben bu adamı arıyorum ya. beş dakika kaldı. Nerede bu? Hah, geri zekalı orada. Ben de ta şu kayalıktan oradayım ha. beş dakikam kaldı. Yani makineyi ben bunun anasını bir ağlat. He tamam, bir an dedim bu yakınlaştırmıyor mu? Ha bu ben demedim, o manitası da var.
Two down.
Manitası da öldü lan.
Adam öldü amına koyayım.
Lan bunu değil. Franklin, Franklin, Franklin. Vallahi beş dakikam kaldı. Hızlıca Batı git ve Medya Kulesi yukarıdaki kirli camlara bak.
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Oğlum geç kalacağız ya.
Sen ha, sen salaksın.
Bas lan gaza bas.
Yeah.
Bas bas bas.
Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın. Sen salaksın. Sen malsın.
Oğlum çok az zamanım kaldı ya. Yetişebilecek miyim arkadaşlar? dört dakikam kaldı. Nerede kirli camlara bak. Lan oğlum. Akıl var, mantık var. Kirli cam dediğine göre. Nerede bu? Bu mu lan? Bu nasıl yürüyesi lan?
Lester better appreciate this shit.
Hey! Sizin yapacağınız vereceğiniz yürüyesine. G P S'ye bak. Bir Ö T B'lerinde bir motorcu bulacaksın. Acele et.
Lan gerizekalı.
Motorcu mu?
Bir malsın. Sen tam bir salaksın.
Ben nah yetişirim tamam. Ben nah yetişirim tamam. Nah. Ben ona yetişeyim. Tamam, helal olsun bana. Kaslı araca bindik anasını satayım. Allah billah. Bas bas. Adam kaçtı bile, dakika da azalıyor. Neredesin? Anasını siktim. Lan. Vallahi patlatacağım. Bana ne amına?
Okay, that ought to do it.
Nerede bu? Neredesin lan?
Hey, L, it's done, homie.
Ana sikim polis.
All of them.
Very good. I'll be in.
Hey, there go Popo.
Eee birader. Karışmayacağım bana.
Adam öldü amına koyayım.
Kaç. Dur şunu kaskı çıkar. Kaskı çıkar. Kaskı çıkar. Kaskı çıkarsana Franklin. Mal oradan biniyor. Ne de sandın burada? Kal burada. Selamun aleyküm. A gene gördü. Şöyle kaçtım mı? Tamam. Tamam. Oo buradan direkt kaçıyorsun. Tamam. Kaç kaç kaç. Buradan nah kaçıyorsun. Polis var. Baba yüze taktı düşmanlar. Oy, o ne öyle? Hayır. Hı.
Adam modemi söktü götürüyor.
Baba zaten. Hı.
Hayır, hayır. Ananın amı. Lan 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 lan. Lan oğlum. Hayır kalk. Kalk lan. Kalk lan. Ananı satayım. Kalk ayağa. Hayır, hayır. Hayır. Böyle polisten kaçma şekli olmaz abi. Böyle polisten kaçma şekli olmaz. Tamam oğlum. Lan dur. Lan tamam yedi bin lira. Lan oğlum ölüyorsun. Allah öldük. Çıktık. Gene mi girdik oraya? Çıksana Franklin.
Bir malsın.
Lan oğlum çık.
Sen tam bir salaksın.
Ne izliyor lan bu?
What is wrong with you smoking in my house?
Oo.
You know, ever since that psychotic pal of yours turned up, you've turned into an even bigger asshole.
Ne var lan? Oğlum evde sigara içmek de mi yasak lan?
Thank you.
Ben teşekkür ederim diyor.
Your support in my difficult times means the world to me.
I've supported you. I left everything to come here with you, and still that crazy bastard turns up.
Hı? Gelmese de yarram sana mı dedim gel. Allah Allah.
I'll handle it.
How?
Hani
I don't know.
Oh, you know what? Just keep him away from me and the children, you low-life, whoremongering asswipe.
kimden diyor lan?
Did someone say yoga?
No, I think she said whoremongering asswipe.
Bu kim lan? Lan oğlum bak yok sana ayrı gıcık yapıyorum.
Hello, Fabian, darling. <laughs>
Namaste, Amanda. Are we ready to practice?
Lan ben seni sikerim ha, yürü lan.
Yes.
Oh, yeah, she's very centered.
Kar karı koca arasına girilmez hadi çık.
A regular oasis of peace and tranquility, this one.
See what I live with? A gorilla with anger issues and worse friends.
Lan kavga etmeyin bir durun.
No wonder I'm so upset.
You... You too, please.
Ben...
Namaste. We practice. Miguel, join us, please.
No, please, no,
Yok kardeşim ben onlara karşıyım. Onlar ben onlara
No, please.
no.
karşıyım.
The yoga is for sharing. Come, come, Miguel, come.
Yoga paylaşmanın şimdi başlanma oğlum bak.
Awesome.
Oh.
Oho abi yoga yapacağız ya.
So, Fab, if you can make me as happy and mellow as my wife, it'll be a job well fucking done.
Benim karım kadar mutlu.
We are all on our own journeys, Miguel.
Bir siktirin gidin lan başka yerde yoganızı yapın. İzin vermiyorum lan ben hadi.
Yeah, no doubt. So why is she driving a tank on hers?
Perhaps to deal with your hostility, Michael.
Abi bir, bir sus amına koyayım.
Now, here is good.
Ne boş konuştun ya.
We have the sun and the moribunda. The asshole. Now we begin and put the asshole to the earth.
Ne biz yarramandız baba kurban. Mal ya.
Yes, we begin each sequence. Tadasana. Yes. Or mountain pose.
Allah.
All right.
La pozisyonu nasıl bir şey abi?
Un,
Hı?
deux, trois.
Hı? Hı.
Mouth and anus are perfectly in line.
Şeytan diyor altına bir tane yumruğu çak.
Stop him, Amanda.
Ağzına sıç.
Un, deux, trois.
One two three.
It is perfect. Now, Michael.
Michael baba diyeceğim lan bundan sonra.
<sighs> I don't know about
Ya abi biz yapmayalım ya. Ben böyle işim var ya. He.
In the nose, out the mouth. Okay, doc? Yes?
In through the nose. Come on.
Breathe out, please. The backward eye between your thigh.
üç, iki, bir. Başla.
that.
Ulan arkadaşlar bilmez bilmez bir yogaymış ya.
You have come a long way today, Michael.
Bir saattir yoga yapıyorum lan.
Huh?
Yes, later you will cry like a baby.
Kendine geldin mi lan?
Yeah, right.
His chakras are completely blocked.
Oh be.
Don't worry about him.
Show me the downward dog.
Lan karı bana karışma. Ne yapıyor lan bunlar?
I'm glad we have helped with your impotence, Michael.
Hop bak o olmaz bak.
What'd you say?
Bak o olmaz.
Your sexual energies have been blocked for too long.
Oğlum böyle günü çok güzel tatlıya bağladı günü yapmayın.
Back into my pelvis.
Bak oğlum yapma.
Back, back, back.
What?
Senin ana avradını sikerim bak, yapma şunu bak.
Yes, there you go.
Oh, oh,
Mm.
Oğlum bak yapma.
oh, oh! Hey, enough of that shit!
Bak çık lan. Senin o amına.
Ah!
Senin ben amına koyayım, rezil rezil.
Malsın.
Yoga is the
Sen tam bir
Vallahi rezil. Vallahi
answer, Michael.
salaksın.
But what is the question?
billahi rezilsin.
Uh, why am I such a moron?
Her neden böyle morun Kendine sen kabul ediyorsun yani.
We are leaving and we are never coming back.
Good!
You are alone, you pathetic psychopath.
Siktir git lan.
Uh, fuck you!
Amına.
And that phony French
Ya da
Malsın. Sen
fucking yoke!
denizde sudan çıkamadı.
tam bir salaksın.
Ah!
Allah billah. Jimmy'yle Jimmy'yle dertleşecek miyiz? Bir de diyor Jimmy'nin odasına git.
Jimmy, you still here?
La Jimmy.
James!
Fuck off!
La Jimmy anan or orospuluğa başlamış, anayı aldılar ha, haberim var.
Oh, yeah. Fuck you. You know what? It...
It's nice T V.
Ana orospuluğa başlamış.
Can I pay for that?
Yeah, you smashed the other one, didn't you?
Ablan gibi.
All right, come on.
<laughs> Anayın amı.
I want to go for a ride.
I gotta meet a friend.
All right, so I'll go meet him with you. Come on, I want to get out of the house. I'm not going alone.
<laughs> Ay pardon arkadaşlar.
Come on.
Biraz alerjim var da benim burada çok fazla polen falan var.
This is fucking bullshit.
Alerjim olduğu için biraz şeyim var, kusura bakma.
Bullshit? Threatening to molest your
Friendly neighborhood drug dealer.
Lan Jimmy oğlum ne alıyorsun lan?
<coughs> Yo,
Gidelim hadi hadi.
Oh, brother man, what's
<laughs> man.
Bu ne içiyor lan, bu kim amına koyayım?
up? How you doing?
What's up, man? Good to see you. What are you turning tricks to pay for this shit, huh? Hey, who's the old man?
Ne bu?
It's my dad.
Ya senin babandır lan.
Oh, all right, Mister DeSanto.
Amcık.
Yeah, you the kid selling Jimmy pot by the pound?
Lan bu Jimmy uyuşturucu bundan mı alıyor?
<laughs> Ah, Jimmy, bro, your dad's funny, man.
Oğlum Manel'le adlar söyleme, senin yerini dibine gömerim ha.
Come on, do this shit and let's get going.
Trevor'ı ararım seni, Trevor seni var ya siker ha.
Oh, yeah, you mean you got that other thing? Oh, yeah, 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 yeah.
Sesim kesildi amına.
Come on, man. What the fuck? Jimmy!
Just, just hold on a second.
Sinematik tuşuna mı?
Oh, all right.
Ha böyle.
All right, later on.
Güzel.
Careful with that.
Hey, let's bounce.
Bounce. We're bouncing now. Is that what we're doing? Jesus fucking Christ.
Allah aşkına. Biz diyoruz ana ana gitmiş. Lan oğlum. Ana gitmiş. Bu gelmiş burada içecek oluyor.
Alrighty then. Now what?
Can we just get back to the house, please?
Eve döneceğiz zaten, oğlum nereye gidiyorsun Allah Allah.
Yalnız bana almadın mı lan bunu? Neyse.
So, uh, want a drink?
I'm driving.
Bir dakika.
Because normally you're such a between the white lines, friend to the pedestrian kind of guy.
Bu Jimmy bana normalde bir şey teklif etmez daha. Oğlum bu içeceğin içinde bir şey olmasın?
Fine. Give it here.
Alma alma sakın alma ha. Vallahi içeceğin içinde bir şey olur. Ben güvenmiyorum Jimmy'ye çünkü normalde sormaz.
Okay, your turn.
O
Maybe when we get home.
Ah.
bir şey vardı da. Vardı değil mi?
Who's the square now?
Amına.
Malsın. Sen tam bir salaksın.
Vallahi ben dedim ha, ilacın içinde bir şey var.
You're fine. No.
Millete vurayım da suçuna kalsın.
Really? This is not normal.
Chill out. You're just paranoid.
This is not paranoia.
Abi bana uyuşturucu vermişler.
This is totally justified concern.
Kafam bir milyon amına.
You should see yourself.
I can't feel my face.
Watch out! I gotta stop.
Durmam lazım.
Oh, what was in that?
It's harmless.
Onun içinde ne vardı lan?
Vets have been using it for decades.
What? You anesthetized me?
O
You fucking shit.
I'm protecting you from yourself.
ne yapıyor lan bu?
Also, I took money from your bank account and I'm moving out.
Oğlum bak seni bulurum ha. Oğlum seni bul.
All right?
Bak oğlum bırak lan dur.
You're too crazy, Dad. Goodbye.
Jimmy!
Jimmy'nin amına koydu. Jimmy bizim anamızı sikti. İnşallah polis seni çevirir de o kanlı araçtan dolayı seni o cezaevine atar. Hı, verdi. Kim bizi alıyor lan? Ne oluyor lan? Ha. Maymunlar cehennemine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. May Tövbe. Bu ne oluyor lan? Bu sefer de uzaylılar mı geldi amına koyayım? İşte arkadaşlar bu tür şeyleri içerseniz böyle oluyor bak. Bir uzaylılar geldi, bir maymunlar bakın. Tiplere bak. Adam elimi tuttu. Ayağımı, ayak, bu uzaylılar da ayakçı olmuş amına. Nemin billah bak. Bunları işte içmeyin arkadaşlar. Ha bak uçuyoruz şimdi. İçerseniz böyle olur. Hı. Vallahi içerseniz böyle olur arkadaşlar. Jimmy'nin de oğlum bak.
What do you want, Michael?
Bir şey yok mu ya? Burada sen söyle.
I always thought I was the good guy.
Havuz mavuz. Şurada vardı. Şuraya gide gele.
Çatıya düş, çatıya.
I got a bit of an awkward situation.
Tamam oraya düş. Yakın mesafe yakın. Ona kafayı vur.
Adam öldü amına koyayım.
Nerede uyandık lan biz? Oğlum kimse benim bu halimden faydalanmadı dedim ulan, elbisem elbisem yok şu anda benim. Ay. Allah hayatını amına koysunlar.
Jimmy, you little shit.
Bisikleti al, araba. Şunu al da. O Jimmy'nin var ya. O var ya, o Jimmy'nin o anasını var ya. Vurdum gibi domaltayım amına. Abi kusura bakma, ara senin olsun.
What?
Abla in.
Unbelievable! No! No!
You fucking piece of shit!
Senin o anayın o amına böyle yerleştireyim. Senin ananı sikeyim. Neyse polis gelecek, içeri gir amına koyayım ya. Polis diyecek bu sapıktır böyle dolaşıyor. Aç kapıyı gardiyan. Hı, polis geldi lan. Ben biliyordum.
Hello? Kids?
Ya polis vur. Abi polis olmasın ya. Biliyoruz yalnız. Oğlum yüzüme ne olmuş bey? Nasıl yüzüm kesilmiş. Grup polis geldiği sıra indiriyoruz. Ha böyle. Tamam mı? Şu, şu, sus geldiler.
I don't.
Senin amına koyayım. Anam polislerle çatışma. Aksiyon lan.
Let's get in there!
Senin amına.
Uh,
Arkadaşlar biraz çatışma olsun değil mi? Ey duvarımın anası. Ey duvarımı siktiler. Pey geldiler geldiler. Beni nereden gördüler ya?
Let's
Hey. Öldük ya. Güzel çatışmaydı ama güzel. üç, iki, bir başla.
Hello?
Lan Amanda neredesin lan?
I'm back!
Jimmy neredesiniz lan? Bunu kimin?
Michael, I think you finally lost your mind.
Michael. Bence sonunda aklını kaçırdı. Heh.
Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned.
Abi yapma be. Beni çok da endişelendi.
Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend, and then Jimmy said you took drugs while driving him in your car.
Şimdi de olaya Fabian'ı saldırmaya getirdi. Yakın arkadaşıma. En son da Jimmy dedi ki onun arabada ge- Onun ben anasını sikeyim, o bana, o bana kendisi verdi.
<sighs> We've decided to move out for a while.
Taşınmaya karar verdik.
You promised me you'd change.
Ya siktir git avukata bir imza vermeye geleceğim tamam. Amına korum ya. Aile berbattır ya, aile orospunun önüne gideni. Üzülme lan sen de. Anasını satayım. Üzülme üzülme ya. Sana yine karı buluruz. Allah billahi ya. Yazık oldu ya. Allah billahi. Yani ya insan üzülüyor şimdi. Arkadaşlar neydi şu e, yan görevi de yapalım. Videonun bence bir sonlarına gelelim. Size gideyim de bir tıraş olayım. Almayayım ya da boşver. Amına koyayım ya. Bir de bana mektup bırakmış. Onlar döner bu arada bana. Neydi siz söyle, yokluk görünce hemen dönerler diyecektim. Jimmy bana mesaj atmış. Arabam yoktu baba taşınmak. Arabam yoktu baba taşınma maddi olarak ağır geldi biraz, ayaklarım yere basana kadar seninkini aldım işte onu. Ama bunlar ben dedim neydi? Yokluk görsem bunlar benim aracı da almış. Sizin ben amınıza koyayım tamam. Gotinize girsin o araç tamam. Allah belanızı versin. Sizin gibi ailenin Allah belasını versin. Sizin olsun anasını satayım tamam. Ben kendime yeni araç alırım. Ha bunu kendi üstüme alırım ben Lester sayesinde. Param var Allah'a çok şükür. Size ihtiyacım yok. Yine kendime alırım bir tane araç. Hatta alayım. Alayım bir tane. Ne kadar param var lan senin Michael? Oy. Bu ne lan?
That's a beautiful car.
Hey.
Hey, that's a bomb voiture you got.
Error mu?
Hey, nice car.
Aa error verdi. Niye?
Allah Allah. Neyse. Bilmiyorum, error veriyor, virüs girmiş herhalde. Yani bilgisayar değil, oyunun kendi sitesine. Vallahi billahi ya. Ya bu insan ya. Kocası böyle yapar mı ya?
Ah, this is total bullshit.
Hello Jimmy.
Holy shit!
Hello Jimmy. Jimmy'nin o anasını sikeyim.
Oh my God!
Sinirlen tarafa çarp ana. Yukarı gidecektim ha. He, bu F B I görevi. O zaman arkadaşlar F B I görevini sonraya bırakalım. Onun diğer onu diğer bölümde şey yaparız. He, zaten yan görevdi de. Tamam.
We need to meet up for drinks.
Said I would be. Where you wander off to?
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Ee, kanala abone olup oğlum bana dön lan.
Said, look, just meet me back at the hotel, okay?
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp video beğenmeyi unutmayın. He, hepinizi çok seviyorum.
Well, how hard could it be? You got money, right?
Cidden desteğinize çok ihtiyacım var.
Pop your happy ass into a taxi cab.
elli sekiz abone geldik. Hedefimiz beş yüz abone. Lütfen kanala cidden abone olursanız çok sevinirim.
I ain't got time for this. I got my schedule to keep. See you back at the hotel.
Hepinizi seviyorum tekrardan. Görüşürüz. Bay bay.